Okula gitmek için planlar yapmıştınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. altı Şubat depremde enkazda kalmıştınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İnşallah mekanınız cennet olur sizlerin. Hayatı yaşamayı öğretirken bizlere, birdenbire bu hayat mezar oldu sizlere. Dönüp de bakıyorum bırakılan izlere. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İnşallah mekanınız cennet olur sizlerin. Unutmak mümkün değil eski günlerimizi, çok özlüyoruz hocam sizle dünlerimizi. yirmi dört Kasım günü mutlu anlarımızı. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İnşallah mekanınız cennet olur sizlerin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İnşallah mekanınız cennet olur sizlerin.